Kıymetli Öz Dua Derneği takipçilerimiz ve hayırseverlerimiz, şu an Bayramtepe'deyiz. Burada gördüğünüz gibi bu evlerde yaşıyor bu insanlar. Ee, biz de inşallah sizlerin ikram etmiş olduğunuz bu sıcak çorbaları burada evlere dağıtıyoruz. Rabbim inşallah hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Bismillah. Evet kıymetli hayırseverler, şu an bir hafiften karla karışık yağmur da başladı. Bu soğukta görüyorsunuz, bakın çocukların ayaklarında çoraplar bile yok. Şimdi inşallah sizlerin ikramınız olan bu sıcak çorbalarla ısınacaklar inşallah. Gel kızım, sen de çorbanı vereyim sana.
Soğuk havalar geldiği için mi dağıtıyorsun?
Evet kızım, havalar soğuk. Ondan sonra
Fakirler, evleri olmayan kişileri
evet kızım, aynen öyle, aynen öyle. Maşallah çorbamız da bereketliydi. Şükürler olsun.
Çok güzel tadı, vallahi yedim. Bunları dolduruyorum evde, yani yeniden yerim.
Beğendin mi çok?
Evet, çok güzel.
Evet. Yapanın da eline sağlık. Ona da teşekkür ediyor musun? Hem yardımı dağıtanlara hem de yapanlara, değil mi? Tamam. Şunu
Evde var. Aa, dur dur sen.
sıcak sıcak çok güzel.
Sen harca var.